Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, anime dizisinin geçtiği köy gibi Japonya'da geçen yerde burayı patlatmaya çalışacağız. Ve bugün yanımda Süper T N T var. Çünkü gerçekten büyük bir yer arkadaşlar burası. Bu bugün burayı patlatmaya çalışacağız. Zaten böyle bir yer, şato falan filan var. Şimdi size hemen kısaca göstereyim. Allah! Arkadaşlar bu arada bu tarz modlu videoların istiyor mod Anam söylemiyorum lan. Modlu videolar istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Gerçekten çok güzel bence bu modlar. Patlatması ve <laughs> yapması eğlenceli. Şu biliyorum son iki üç gündür fazla Minecraft videosu geldi. Çünkü artık Brawl Stars'tan sıkıldığınızı düşündüm. Bu arada şöyle göstereyim. Buranın, burası şu anda içerisi. Birazdan burası böyle bir yer olmayacak. <laughs> Çok kötü patlamalar yaşanacak. İsterseniz hemen şu küçük T N T'yi bir patlatayım. Ne kadar patlama olduğunu görün. Şu anda bakın gö- gösteriyorum, bu kadar. Gördüğünüz gibi. Bu kadar. O bile büyük değil mi? Şimdi arkadaşlar. E, bugün bu arada videonun ortasında patlatacağım süper. Ne oldu lan? Süper T N T'yi buraya koyuyorum. Ne oldu lan? Ne oldu abi? <laughs> Heh. Lan. Galiba şu ağaç şeyleri etkiliyor. Ne oluyor lan? Yaktım arkadaşlar, patlayacak şimdi, bakın izleyin. Galiba. Of. Abi. Patlama neden yaşanmadı lan? Ana patlamadı. Biriniz patlamadı lan. Dur bakayım, normal bir T N T patlatayım mesela abi. Nasıl olacak? Patlamadı, anlamadım. Neden patlamadı ki? Bakın izleyin abi. Böyle patlıyor normal T N T. Bu neden patlamadı onu anlamadım abi. Ha bu ne oldu anlamadım. Yak. Patlaması gerekmiyor mu arkadaşlar? Bir abi nasıl olur? Patlamıyor. Allah Allah. Tamam, ben de o zaman buraları ateşi veririm kardeşim. Ne gerek var abi? <laughs> Ah, ha, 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 ha. Beni daha tanımamışlar. Abi bombalar nereye gidiyor ya? Tam tam o zaman binaları patlatırız arkadaşlar. Sorun yok. Kafayı yiyeceğim. Heh, geldiler.
Ya patlaması gerekiyor abi. Hadi. Abi kafayı yiyeceğim, patlamıyor. Şaka gibi. He. Ne oldu? Abi şaka mı, patlamıyor bu? Abi modlar neden çalışmıyor? Neyse tamam. Arkadaşlar o zaman biz de buraları yakarız değil mi? Bizde çözümler bitmez. Kocaman burayı patlatacağız birazdan. <laughs> Aa, çok iyi arkadaşlar. Her yeri yak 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 yak. Şimdiden yok olmaya başladı bile her yer. Süper T N T patlamıyor arkadaşlar. Onu anlamadım. Bakın patlamıyor. Normal T N T patlıyor ama değil mi abi? Baksanıza, neyse o zaman başka bir map'te deneriz o süper T N T. Bu videonun konusu olmasın. Şöyle her yere koyuyorum bak. Bu yol üzerinde... Allah. Neye takıldım ben ya? Allah. Ben yolumdan şaşmam. Ağacı kırarım ama yine de şaşmam. Böyle dümdüz gideceğim gideceğim. Oldu değil mi? Şimdi bak buraya geldik ya. Şöyle yapacağız. Siz de bu taktikleri kullanabilirsiniz. Benim yüklediğim modları bu arada öğrenmek için beş like atarsanız ben açıklama yapacağım. Hatta belki Discord'da da koyarım. Discord adresime de gitmeyi unutmayın. Topluluk kısmında paylaşmıştım bir iki hafta önce. Ee, oradan o linkten gidebilirsiniz. Hop şöyle yakıyoruz. Ve kaçıyoruz arkadaşlar. Bakın izleyin. Bakın. Kaç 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 kaç. Birazdan burası patlayacak, çok kötü. Kaç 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 kaç. Abi çok kötü oldu. Aa ana arkadaşlar kasmaya başladı. Yana normale döndü. Abi ya çok kötü, işlemci yanacak şimdi abi. Korkuyorum. Korkuyorum korkuyorum korkuyorum. Dur dur tamam tamam. Dur. Şimdi arkadaşlar birazdan burada gerçekten ulti mega büyük bir patlama yaşanacak. O yüzden like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Patlat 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 patlat. <laughs> Of. Oha. Arkadaşlar. Etkinleştirelim abi oyun odağını. Etkinleştirdim. Arkadaşlar. Süper T N T'den daha beter oldu şu anda. Tamam abi ne oldu lan? Çok kötü patladı. Oha bu ne? Arkadaşlar yok oldu ve bazıları da bug'a girdi. Aa komut bloğu varmış lan. Yoksa bu komut blokları yüzünden mi oluyor? Galiba bunlar yüzünden süper T N T patlamadı. Ben birazcık uzaklaşayım şu patlamış olanlardan. Suda birazcık rahatladı mı lan yoksa? Dur bakayım. Yapacağım şimdi. Hop. Hop. Bunun. Bak buralar rahat. Buralar kasmıyor ama. Dur bakayım. Süper T şu T N T'ler orada değil mi? Bakayım. Hala kasmıyor.
Abi çok... Aa, abi baksanıza çok kötü bug'a girdi oğlum. Neyse ben kaçtım. Ben şu anda süper T N T patlatmak istiyorum. Şu anda oyun kafayı yedi abi. Of abi işlemci yanıyor lan. Anda ne oluyor? Abi bir şeyler oluyor şu anda. Ne oldu? Kaçıyorum. Aa etkilemedi, tamam. Demek ki işe yaramıyor. Bu map'te bir şey var. Bir komut var herhalde ya- yanmasını engelliyor. Tamam abi. Bu map büyük bu arada arkadaşlar. Daha bitti zannetmeyin. Daha patlatacağımız çok yer var. Bu video birazcık uzun diğer videolardan. Derken yine bug'a girdi. Ama arkadaşlar ne oluyor anlamıyorum. Bug'a giriyor. Burayı yakalım. Yakalım. Ateşe verelim. Anime mekanı ölüyor. Bu arada anime ne diyecek olursanız çizgi roman karakteri zaten biliyorsunuzdur. Çoğu kişi biliyordur. Ee, bunun filmleri falan filan da var ama ben animeyi pek izlemiyorum ya. Güzel değil. Benim tarzım değil anime. Aa bug'a girecek. Hayır. İşlemcim yanacak birazdan. Hayır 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 hayır. Abi yalnız. Şuraya bakın. Abi baksana içerideki ateşe bak. Dur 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 abi. İlk defa bu kadar kasan bir video karşınızda. Ya benim videolarımda. Benim videolarım genellikle kaliteli olur zaten. İzleyenler veya bilenler işte bilir. Abi yalnız çok kötü oldu. Bak hele şuralar iyice gidince patlıyor böyle. Benim bilgisayar şey gidiyor yani. Şimdi abi. Bu map birazcık sıkıntıymış bu mod, haberiniz olsun. Bence ee, bu modu siz indirmeyin. Gerçekten çok sorunlu bir mod. Eğer telefonunuz kötüyse ya da bilgisayarınız çökertir, haberiniz olsun. Benim bile çok güçlü olmasına rağmen patladığına göre yani. Hop, hop, hop. Abi <laughs> kaç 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 kaç. Abi çok kötü olmuş yalnız var ya. Bak şu üst üste koyacağım hepsini. Bir anda patlatacağım arkadaşlar. Çok değişik şeyler deniyorum bu videoda. Bu arada arkadaşlar korku modu da indirebilirim isterseniz. Biliyorsunuz korku modları var. Granny falan filan var. Hop. Bakın abi izleyin şimdi. <laughs> Ya patlayacak şimdi. Bakın izleyin. Of. Aa, kaç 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 kaç. Aa, kaçamıyorum kaçamıyorum kaçamıyorum. Ay burada pek kasmadı derken abi yine bug'a girdi bizim bu bloklar. Şşş. Bloklar neden bug'a giriyorsunuz lan?
Baksanıza kaldılar. Patlarken kaldılar abi. Ana galiba şatoyu yok ettik biz bu arada şu anda. Artık burada bir şey kalmadı bence. Şuraya baksanız oğlum. Anime e, diyarı mı desem artık işte. Bitti yani. Ömrü bitti buranın. Arkadaşlar şimdi emin misiniz? Bakın. Burası bence isim anime yolu olsun. Anime anıt yolu ama şu... Allah dur. Ama şu anda öyle bir şey olmayacak. Bak abi dur bir yerinde bir dur. Ha. Hop. Birazdan burada çok büyük patlama yaşanacak. O yüzden kendinize dikkat edin arkadaşlar. Eğer bu videoyu yüklüyorsam bilin ki bir iki yaşıyorumdur. <laughs> Abi çok fena ya. Valla. Tamam bence bu kadar yeter abi buraya. Ee, özür dilerim işlemcim. Seni seviyordum. Ay tekrar. Ee, kaç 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 kaç. Of. Aa patlamadı. Oha. Ama çok kötü donuyor. Arkadaşlar ben bu durumda videoya devam edemem. <laughs> Daha patlatmadığımız yerler var ama bakayım bir. Ha yok. Aa yok gidemiyorum burada. Dünya sınırı var galiba. Aynen dünya sınırı varmış abi. Olsun be olsun be. Ben de burayı patlatırım. Sorun yok sorun yok. Bizde çözüm bitmez. Ben de burayı patlatırım. Ve son patlayışı yapıyorum arkadaşlar. Son patlayış. Burada işlemcimi yok ediyorum. Sizin için feda ediyorum. Hadi bakalım. Burada like atarsınız inşallah. Hadi bakalım arkadaşlar. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ah. Ne oldu lan? Patlamadı. Siz nasıl patlamazsınız? Patla. Allah. Abi işlemci yanıyor abi. Gitti. Kesin. Arkadaşlar beni nasıl bilirdiniz? Oğlum bu ne lan? Yaprağın içine girdi. Ben nereye girdim lan? Oğlum burası neresi lan? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Aa durun. Son kez size göstereceğim. Kalkabilirsem. Hay klostrofobim var benim. Şu anda var ya çok kötü abi. Elime kalsayı aldım. Yukarıya çıkmaya çalışıyorum. Yukarıya çıkmaya çalışan bir kuş gibi. Ah arkadaşlar. Size şöyle bir köy göstereceğim. Abi bina yok lan. Bakın gösteriyorum size. Daha yok etti, yok etmediğimiz birazcık bina var. Şu bina falan var ama yok edemeyeceğim oğlum, baksanıza. Vay arkadaş. Vay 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 vay. Arkadaşlar o zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.